Yakın zamanlarda sürekli Spider-Man'e dair bir haber çıkıyor zaten. Yine Spider-Man'e dair bir haberden bahsedeceğiz bu videoda. Bu videodaki Spider-Man haberini kiminiz çok seveceksiniz ama kimileriniz de başlıkta gördüğünüz gibi ulan yine mi diyebilirsiniz. Bunun yanında sadece Spider-Man'le kalmayacağız. Moon Knight da dahil olmak üzere çok güzel başka Marvel haberlerim de var. Geçenlerde sizlere D yirmi üç etkinliğine dair sızıntılar videosu çekmiştim ya. Şimdi yeni sızıntılar paylaşıldı ve bu sızıntılarda Moon Knight falan da var arkadaşlar. Marvel hayranları bu videodan memnun ayrılacaklar yani. O kadar ben sizleri memnun ediyorum. Sizler de beni memnun ederseniz sevinirim bu arada. Beni memnun etmek çok kolay. Abone olmanız, like atmanız, yorum yapmanız yeterli. Yapanlar varsa teşekkür ediyorum. Sizin desteğiniz sayesinde algoritmayı aşarak videolarımız daha fazla izlenmeye başladı. Bu yüzden harbiden teşekkür ederim, iyi ki varsınız. Hadi bakalım daha fazla uzatmayalım, artık başlayabiliriz. Öncelikle şu Spider-Man haberinden bahsetmek istiyorum. Ben haberlerimi genelde Twitter'dan alıyorum ve Twitter'da Spider-Man'e dair haber aldığım kaynakların birçoğu aynı haberi paylaştılar. Paylaştıkları o haber ise Green Goblin ve Doktor Octopus'un M C U'ya geri döneceğiydi. Yani dönebilirlerdi, sıkıntı yok. Willem Dafoe'yu zaten Goblin olarak izlemeyi çok seviyoruz. Alfred Molina da aynı şekilde. İkisi de geri dönebilirdi yani her ne kadar Peter ile Goblin arasındaki mücadele sona ermiş olsa bile tamam abi dönsünler demiştim haber okuduğum zaman. Ama haberin detayları böyle değilmiş. Haberin detayları sadece o iki karakterin geri dönecek olması değilmiş yani. Ben direkt kafamda eski oyuncuları kodladığım için öyle düşündüm. Ancak eski oyuncular işin içerisinde yokmuş arkadaşlar. Green Goblin ve Doktor Octopus geri dönecekmiş M C U'ya. Ancak Willem Dafoe ve Alfred Molina olmayacakmış. Bildiğiniz karakterler reboot olarak M C U'da yeniden ortaya çıkacaklarmış. Yani Spider-Man'in gelecek olan filmleri içerisinde bizlere sıfırdan Doktor Octopus işlenecek, sıfırdan Goblin işlenecek. Yani galiba biz Doktor Octopus ve Goblin hikayesini elli beşinci kez tekrar izleyeceğiz. Ve eğer gerçekten böyle olursa bu durum çok saçma ya. Ya ben sizi bilmiyorum ama ben ulan yine mi demek istiyorum. Yine mi oyuncular değişecek, yine mi biz bu hikayeyi baştan izleyeceğiz? Bir kere hikayeyi baştan izlemeyecek olsak bile oyuncuların değişmesi benim moralimi bozdu. Oyuncuların değişmesinden ziyade zaten bu karakterlerin geri dönmesi de benim moralimi bozdu. M C U'da biz bu karakterleri sonuçta izlemiş olduk. Tamam eyvallah, bunlar başka paralel evrenlerden gelen karakterlerdi ama sonuçta geldiler, bizim Spider-Man'imiz bu adamlarla dövüştü. Oyuncuları değiştirip tekrardan aynı düşmanları, yani aynı şeyleri yapabilen düşmanları Spider-Man üzerine salmak ne kadar mantıklı, ne kadar keyifli olacak izlemek açısından. Valla düşündüğüm zaman çok da keyifli olacakmış gibi gelmiyor bana. Ayrıca şöyle bir şey de var, bu hikayenin altyapısı oluşturulmadı ki M C U'da. Bir kere Marvel Sinematik Evreni'nde Oscorp bulunmuyor. Ortada daha Oscorp bulunmuyorken Green Goblin'i nasıl ortaya çıkartacaklar? Harry Osborn'u hikayeye nasıl dahil edecekler? Yani kafaya oturmayan çok ama çok fazla şey bulunmakta. Açıkçası bu haber ne kadar doğru olur, ne kadar kesin çıkar bilmiyorum ama bence o durum öyle olmamalı yani. Tamam hani bir noktada Doktor Octopus'u okuyor olabiliriz. Çünkü Doktor Octopus'u geri getirmek çok da büyük arka plan istemiyor arkadaşlar. Hani koca koca şirketler istemiyor, Spider-Man'e bir yakın arkadaş istemiyor. Doktor Octopus yeniden M C U'da ortaya çıkartılabilir. Ancak Green Goblin bence yeniden ortaya çıkmamalı. Green Goblin yerine başka bir Goblin tercih edilebilir. O da Hobgoblin olabilir. Yani neden bahsediyorum?
M C U'ya yeni bir oyuncuyla beraber tekrardan Green Goblin getirmek yerine M C U'da zaten arka planı bulunan ve bizzat Peter'la arkadaş olan Ned karakterini seçebilirler. Bence bu daha mantıklı olur. Belki de zaten plan bu şekildedir. İnsanlar Green Goblin diye duymuş da olabilirler. En başında ben zaten Goblin ve Octopus'un gelmesine okey değilim. Dediğim gibi sadece Hobgoblin gelirse Goblin'e okey olurum. Doktor Octopus'u da yiyeceğiz artık tekrardan, yapacak bir şey yok. Yani Tobey'nin Spider-Man'ini de izledik biz bu karakteri. Yetmedi Amazing Spider-Man'de gördük final sahnesinde. Yetmedi Marvel Spider-Man oyununda Octopus'u tekrar ve tekrar işlediler. O da yetmedi Spider-Man No Way Home'da gördük. O da yetmedi bir kez daha reboot atılarak M C U'da göreceğiz. Bana bıkkınlık geldi ama yapacak bir şey yok, adamların kararları bunlar galiba. Ama neyse, iyi yanından bakacak olursak galiba Marvel ve Sony M C U içerisinde Sinister Six kurmaya çalışıyorlar. Green Goblin veya Hobgoblin ikisinden biri olacak, bu bir. Doktor Octopus olacak, bu iki. Scorpion olacak, bu üç. Geçenlerde olacağı söylenmişti, Shocker olacak, bu dört. Belki Kingpin dahil ederler beş ve belki Venom'u dahil ederler altı. Böylece M C U'da Sinister Six versus. Spider-Man izleyebiliriz. Bakalım artık ne yapacaklar, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama tekrar ve tekrar söylemek istiyorum, ben Green Goblin ve Octopus'un dönmesinden memnun değilim. Spider-Man'in çizgi romanından alıp M C U'ya getirebilecek harika kötü adamlar bulunmakta. Birazcık yaratıcı olsalar, birazcık böyle bir araştırma yapsalar sürekli ama sürekli aynı karakterlere dönmek zorunda kalmayacaklar. Ama bizimkiler abi pişirip pişirip önümüze koymaya bayılıyorlar ya. Neyse ya neyse, bu konuya dair daha fazla konuşmayacağım. Sizler bu arada gerçekten yorumlarda fikirlerinizi belirtin hani. Etkileşim almak için söylemiyorum, harbiden ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. elli beşinci kez Green Goblin ve Octopus'u görecek olmaktan memnun olanlar var mı? Bir de oyuncular değişecek yani, haberiniz olsun, onlar reboot olacaklar. Neyse tamam, geçtim diğer haberime. Geçenlerde D yirmi üç etkinliğine dair bir sürü detaydan bahsetmiştim. Geleceği söylenen projelerden, duyurulacağı söylenen projelerden ve fragmanı paylaşılacak projelerden bahsetmiştim. İnsanlar yorumlarda yazmışlardı abi şu yok mu bu yok mu? Ve evet, insanların sorduğu şeyler şu anda ortaya çıktılar. Valla o soruları soran insanların kalpleri temizmiş galiba. Çünkü ben o videoyu çektikten attıktan iki üç gün sonra insanların sorduğu sorular gün yüzüne çıktı. Hele ki Moon Knight'ın ikinci sezonuna dair sızdırılan birçok şey bulunmakta. Hem sızdırılan hem söylenti olan çok fazla şey var. Hepsinden detaylıca bahsedeceğim şimdi. Öncelikle sızıntıya göre Moon Knight'ın ikinci sezonu D yirmi üç etkinliğinde duyurulacakmış. Bunun yanında yine D yirmi üç etkinliğinde Midnight Suns projesi duyurulacakmış. Bu projeyi bekleyen birçok insan bulunmaktaydı ve hatta inanın bana yorumlarda yazmışlardı o videonun altında. Şimdi de bunun duyurulacağı ortaya çıktı arkadaşlar. En azından söylenti aşamasında şu anda ama kaynak yine güvenilir, muhtemelen duyurulacaktır. Bunun dışında daha dün ortaya çıkan habere göre Doctor Strange'in üçüncü filmi iki bin yirmi beş yılı içerisinde çekimlere başlayacakmış. iki bin yirmi beşte çekilecek olan birçok Marvel filmi var bu arada. Thor beş iki bin yirmi beşte çekilecek. Spider-Man dördün çekimleri muhtemelen iki bin yirmi beşe sarkacaktır. Avengers beşin çekimleri de iki bin yirmi beşte başlayacak. Yani koca koca Marvel filmleri iki bin yirmi beşte çekilecekler. Doctor Strange iki bin yirmi beşte çekileceğine göre belki de onun da duyurusu D yirmi üçte yapılabilir ama yani ben çok zannetmiyorum, belki de onu Comic Con'a falan saklayabilirler. Sonuçta D yirmi üç biraz daha dizi ağırlıklı olacaktır. Filmlere dair olan duyuruları biraz daha Comic Con'a falan saklamak isteyebilir Marvel.
Ama belli olmaz, ben yine de burada bahsetmek istedim. Moon Knight'ın ikinci sezonuna dair bazı duyurular yapıldı, daha doğrusu sızıntılar gerçekleşti. Ve bu sızıntılar eğer gerçekse, yani ben aşırı heyecanlanacağım bu projeye karşı. İkinci sezonun ilkinden çok ama çok çok daha büyük olabilir, iyi olabilir. Marvel buradan bir film bile ortaya çıkartabilir. Nasıl mı olacak, her şeyi anlatayım. İlk başta gelecek olan yeni sezonun altı bölüm olacağı söylenmekte. Yani tamam, ilk sezonda altı bölümdü, ikinci sezonda altı bölüm olacak. Dizinin çapı biraz daha genişleyecekmiş bu arada. Hani zaten Moon Knight Mısır falan içermekteydi içerisinde. Mısır mitolojisi falan filan derken bir sürü şey göstermektelerdi. Moon Knight'ın ilk sezonunda herkes tarafından beğenildi açıkçası. Şimdi baktı ki Marvel bu sezon herkes tarafından beğenildi. Moon Knight herkes tarafından ilgi görüyor. Bu yüzden adamlar yeni sezona birazcık abanmak istemişler. Öyle ki düşman olarak Moon Knight'ın yeni sezonuna Kang'i koyacaklarmış. Hatta sadece Kang de değil. Bir kere Kang'i nasıl koyacaklar diye düşünecek olursak Kang'in Rama-Tut versiyonu var ya, yani Mısırlı versiyonu. İşte o versiyonun bu sezon içerisinde görülmesi beklenmekte. Tek bir sahnede görülebilir, tek bir bölümde görünebilir. Hani artık ne olacak ne bitecek bunu dizide öğreneceğiz. Ama görülen tek kötü adam Kang olmayacak. Moon Knight'ın birden fazla kötü adam içermesi planlanmaktaymış. Mesela yıllardır beklediğimiz, yani M C U'da ha göründü ha görünecek dediğimiz Mephisto Moon Knight'ın yeni sezonunda gelebilirmiş. Mephisto gibi karakterlerin yanında kahramanlardan Blade gibi gibi karakterler de yine bu film içerisinde görünebilirlermiş arkadaşlar. Çünkü sevgili Marvel'ımızın Moon Knight'ın yeni sezon hakkında çok büyük bir planı varmış. Bu planda bu sezon içerisinden Midnight Suns projesini çıkartmakmış. Yani ikinci sezon baya baya Midnight Suns'a bağlanacak. Vallahi olabilir bu arada. Hani zaten Marvel'ın böyle en çok izlenen dizilerinden bir tanesi sadece Moon Knight kaldı yani. Loki vardı en çok izlenen, bitti. WandaVision vardı zaten tek sezon oldu. Bir de işte ilk sezonu çok sevilen Moon Knight kalmıştı. Baktılar ki adamlar çok seviliyor, çok izleniyor. İkinci sezonu biraz daha genişletelim, büyütelim demişler. Kang'di, Mephisto'ydu, Midnight Suns'tı derken her şeyi eklemişler içine. Moon Knight'ın verdiği ilk sezondaki tadı ben çok beğenmiştim. Hani bu kadar çok şey eklendiği için umarım ilk sezondaki tat kaybolmamıştır. Umarım bunun altından kalkabilirler. İkinci sezon muhtemelen final sezonu olacaktır arkadaşlar, Loki'de olduğu gibi. Çünkü zaten Midnight Suns içerisinde Moon Knight de bulunacak. Bundan sonra Moon Knight'a özel ne bir dizi ne de film gelir. Muhtemelen artık kendisini Midnight Suns'ta izlemeye devam ederiz. D yirmi üç etkinliği Ağustos ayında yapılacak. Ağustos ayında yeni sezona dair daha fazla detay öğrenebiliriz. Çıkış tarihi muhtemelen iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi falan olabilir. iki bin yirmi altı daha muhtemel gibi duruyor. Hani bakın bu yılın sonunda duyurulacak olsa, iki bin yirmi beşte çekilecek olsa iki bin yirmi altının başlarında falan yayınlanır muhtemelen. Evet, haberlerimizin sonuna geldik. Haberlerimiz bu şekildeydi. Haberlerden memnun kaldınız mı? Belki Spider-Man haberinden memnun kalmamışsınızdır ama D yirmi üçe dair verdiğim haberler ve Moon Knight'a dair verdiğim haberler bence gayet güzeldi. Spider-Man'e dair zaten son zamanlarda kötü kötü haberler gelmekte. Ben de sanki her habere kızıyormuş gibi oluyorum ama ne yapayım abi, doğru düzgün mantıklı bir karar almadıkları sürece ben elbette ki kızacağım, kızmaya da devam edeceğim. Güzel haber geldiği zaman zaten seviniyoruz, heyecanlanıyoruz. Kötü haber geldiğinde de kızıyoruz abi, kızmak zorundayız çünkü zaten ben kendim içerimde sinirleniyorum yani. Bu da elbette ki videoya yansıyor. Her neyse bakalım, bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.